Kocana katil diyen kadının evinde mi yatacaksın?
Ya nereye gideceğiz Devran? Bizi taşlayan insanların arasına mı dönelim?
Ben hala taşlanıyorum.
Bütün mahalleyi toplayacaksın.
Sahipsizler dizisi yeni sezona öyle bir dönüş yaptı ki izleyiciler ekrana kilitlendi. Daha ilk dakikalardan itibaren aksiyon fırtınası başladı ve anlaşılan o ki bu hız kesmeden devam edecek. Cevdet'in ardında bıraktığı vasiyet sadece aileyi değil tüm dengeleri alt üst ediyor. Herkesin beklediği huzurlu günler artık çok uzak bir ihtimal. Azize ve kardeşleri büyük mücadelelerin ardından sonunda gerçek bir yuvaya kavuşuyor. Artık huzur bulacaklar diye düşünülürken işler hiç de öyle gitmiyor. Ne Devran ne de Cemo bu yeni hayata ayak uydurmak istemiyor. İçlerinde fırtınalar kopuyor. Özellikle Devran, kendi onurunu ve gururunu bir kenara bırakmayarak yeniden harekete geçiyor. Bir kez daha karanlık planların tam ortasında buluyor kendini. Firuze, Azize ve çocukları yanına alıp onları korumaya çalışıyor. Ancak bu hamle Devran'ın içine dert oluyor. Onları koruyamadığını düşünmesi yeni kararlar almasına neden oluyor. Artık Devran için geri dönüş yok. Savaş kaldığı yerden daha da sert devam edecek. İki aile arasındaki ipler ise her geçen gün biraz daha geriliyor. Devran'la Yavuz'un karşı karşıya gelmesi tansiyonu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Bu yüzleşme sadece kişisel bir hesaplaşma değil, iki ailenin geleceğini de belirleyecek büyük bir savaşın fitilini ateşliyor. Tüm bu kaosun ortasında Zeliha'nın hayatı da eskisinden çok daha zor bir hale geliyor. Ve Yusuf, amcası hakkında öğreneceği büyük sır onu şoke edecek. Bu gerçekler sadece Yusuf'un değil, tüm ailenin kaderini değiştirecek. Öğrendiği şeyler onu beklenmedik şekilde Firuze ile karşı karşıya getiriyor. Aralarındaki bağ ve gerilim hiç olmadığı kadar güçlenecek. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.